Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir sürü bir Star Yolu açılımı yapacağız. Bildiğiniz gibi Star hediyesi geldi. Aslında Star hediyesini geçtim. Ertesi gün geldi, ben çekemedim. Şimdi direkt Star hediyeleriyle başlayacağız. Ee, birkaç hesaplar da açıldı. Benim ana hesabımda falan açtım ben. Pek şanslı değil diye düşünüyorum. Ee, duruma göre bakacağız artık ne olacağı. Bizim kuş zaten susmuyor. Yanıma almaz olaydım. Bir şey gelmedi. Şöyle hızlı hızlı açacağım. Belki burayı hızlandırma yapabilirim. Şimdi ee, sırayla hesaplarımıza tek tek geçiyoruz. Bu hesapta benim Hileci yedi yüz yetmiş yedi adında açtığım bir hesaptı. Şimdi adı neydi hatırlayamadım. Hızlı şekilde bunu da açıyoruz. Şöyle şanslı dediğim bir hesap yok. Ee, bin abone olduğumuzda çok güzel şeyler yapacağız. Katıl üyelerimizde özel videolar yaparız. Takipçilerle beraber turnuvalar falan düzenleyeceğiz. Adı aynen Hileci yedi yüz yetmiş yediymiş. Şimdi kankim Cumali'nin hesabı burası. Destansıya geçti. Severlerin verdiği çok güzel oldu. Ceza yediğimizde kostüm almalarımızda bunlar olacak. Çok güzel olacak da bu kuş susmuyor. Ben konuştukça bu da konuşuyor. Oyun sesi geldikçe bu da geliyor. Bana nasıl bir kuşsun? Bu hesapta benim e, Leon çıkardığım bir hesaptı. Zamanında kutular varken dört yüz kupalarda Crow çıkardığım bir hesaptı. Bunu da dört yüz kupalarda Leon çıkarmıştım. O zamanların hesapları ta iki yıl üç yıl olmuştur. Evet, çıkmadı. Ben konuştukça bu kuş da konuşuyor. Ben susunca bu da susuyor. Bak. Gizemli. Efsanevi. Evet. Efsanevi çıkardık. İyi bir şey gel be. Hadi. Evet, bir şey geliyor. Sesini duyuyorum. Cordelius mu? Uy! Efsaneviden efsanevi karakter. Cordelius. Efsaneviden efsanevi çıkarmak. Efsanevi yüzde iki gelir. Efsaneviden de efsanevi karakterde yüzde iki desen yani bayağı ballı. <laughs> Açılımımız devam ediyor. Efsanevi çıkardık. Efsaneviden efsanevi karakter çıkardık. Bakalım bundan ne çıkacak. Oo, bir efsanevi daha. Vay. Ne oldu lan? Şurada bir şey geldi. Oyun en bug'a girdi. Açıyoruz. Yine bir şey geliyor. Evet, dönüyor. Byron. İkinci karakterimiz de gizemli Byron geldi. Açılımımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Güzel. Koş bir sus koş. Güzel bir şeyler.
Beni trollüyorsun oğlum sen. Kuş kafayla beni mi trollüyorsun? Yine efsanevi. Lan ne oluyor? Ardı ardına efsaneviler. Açıyoruz. Yıldız gücü veya aksesuar geldi. Yıldız gücü, evet. Açılımımız devam ediyor. Bir de üstüne destansı. Lan neler oluyor bu? Bu Berat'ın ana hesabı değil. Bir ikinci hesabı. Ana hesabını kendi açtı. Gizemli. Hayır be. Gelmedi. Biraz hızlı açtık galiba. Belki ondan da olabilir. Oyuncu simgesi. Berat'ın hoşuna gideceği bir şey. Simgeleri sever. Sevgilisi değil bu arada. Oyuncu simgesi. <laughs> Bak bu daha hızlı geldi direkt. E, gizemliler. Oha! Destansdan kostüm mü veriyormuş lan? Rock yıldızı Colt. Yine de lan oğlum bu Berat'taki bal ne lan? Berat'ın hangi hesabını açarsak bir ballılık var. Önceki efsanevi açılımımızda hep altın çıkaran adam. Yine destansı. Yine bir şey dönüyor. Ne kostümü geldi? Stara mı? Stara. Şimdi Berat'ın Ninja hesabındayız. Bakalım yine Berat'ın bir hesabı. Yine ballı mı? Bak destansı gizemli. Ballı ya bu çocuk. Bir şey geliyor yine. Kostüm geliyordur büyük ihtimalle. Gale. O zaman biz de Lazali gibi tutup da üç bin altı yüz krediyi alıp on dört tane karakter çıkardım. Çok güzel bir star yolu açılımı falan deyip yorumları da kapatarak öyle prim yapanlardan değiliz. Evet. Sörcümüzü çıkardık. Ama beleş olarak alarak. Tutup da kutudan sörc çıkardım da yapmıyoruz biz. Bizde yalan yok arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler zaten benim demek istediğimi anlamıştır. Benden neyse o. Benden neyse o arkadaşlar. Gördünüz. Hiç iyi bir şey çıkaramadık buna. Gizemli. Efsaneviye geçmedi. Efsanevi. Uzun zaman sonra verdi. Kaç tane açtım ve yeni verdi. Video on yedi dakika olmuş. Keseceğim daha ben bunu. Hadi lan. Ne geliyor bakıyoruz. Evet. El Rudo veyahut da El Corazon Primo. Güzel. En sonunda bir efsanevi verdi yani. Sevindik. Şeye bakacaktım da. Legendary geldi lan. Oha, hiç beklemiyordum. Arkadaşlar ee, şuradan ben fotoğrafını almıştım. Destansı'dan yüzde beş nokta yirmi altı olasılıkla kostüm geliyor. O da Ender kostüm geliyor. Ender karakter de yüzde beş nokta yirmi altıdan geliyor. Şimdi hadi lan. Ne geliyor? Ems. Puh. Emz'i sevmiyorum dedik. Emz'i getirdik.
Kostüm veriyor. Ee, Retro Brock mu? Aa, direkt Brock verdi. Karakter verdi. Olsun. İyidir. Bak Berat'ın hesap dedim. Destansılar, gizemliler veriyor. Efsanevi veriyor. Berat'ın hesap dedik ya. <laughs> Hadi lan, ne veriyorsun yine, iyi bir şey ver. Hiper şarj. Evet, bu son sekiz star yolumuz. Hadi bir şey çıkarttık. yirmi dört like diyecektim. yirmi dört like değil o. Bir şey çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Ee, güzel bir like gelmiş. Güzel izlenimler, şeyler gelmiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle benim hedefimlerden birisi de buradan Brawl Pass'i önce elliye kadar getirip bitireceğim. Ve elliye gelene kadar kaç kredi alacağız? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz. dört yüz kredi alacağız. Yani iki bin falan alacağız. Daha yaraladık ama yaraladıktan sonra daha da çok kredileri lazım. Ee, kiti açacağız. otuz bin kupaya kadar kasmayı düşünüyorum. Eğer Plus üyeliğini açmasaydım zaten kasmaya başlayacaktım ama bunu önce fulllemeyi düşünüyorum. Çünkü aa, daha yirmi dört gün var. Ee, bayağı şey deriz, kasarız. Bir de şu var işin açığı. Kupa ligi de bitecek yedi gün sonra. Yine kupalar biraz sıfırlanacak. O yüzden yani şöyle diyeyim. Şuradan en az kupaya gelsek. En az kupaya geldiğimizde zaten görünecek. Mandy, Ash, Hank, Miko, Larry Lawrie, Artie. Bunlar bayağı kasılacak yani. Nereden baksanız bayağı kasılacak var. Bunları yirmi rütbeye kadar getirebilirim. Ama şu anda daha bilmiyorum. Ee, videomuz burada sona gelsin. otuzuncu dakikaya kadar yaklaştırdık artık. İlerleyen bölümlerimizde yine efsanevi Star Yolu açılımı yapacağız. Dükkandan açtığımız bu yeni ay yılında ne zaman? iki gün yirmi iki saat diyor. üç gün desen. Bugün pazartesi, çarşamba veyahut da perşembeye geliyor işte. O gün de efsanevi Star hediyelerini yine açarız. Onda belki cezalı yapabilme olasılığım var. Video kısa sürebilir diye. Bilmiyorum yani. Zaten izlenimlerimiz şu anda kısa. üç dört dakikalık falan izleniyor ama belki bu videoda efsanevilerden dolayı izlenebilir. Zaten shorts olarak da atacağım. Ben fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.